Evet arkadaşlar, bugün sokar avına geldik. Komutanım at çek at çek yapıyor. Maşallah. Bu diğerlerinden az daha küçük. Bu da fena değil değil mi abi?
He. Ya öbürü çok büyük.
Evet arkadaşlar. Yakaladığımız sokar balıkları burada. İbikli var, sokar var arkadaşlar. Bugün hasılatımız fena değil. Belki yakalayamayız diye arkadaşlar ben şu, şu saate kadar çekim yapmamıştım. Ee, şu ana kadar avımız fena geçmiyor. Her çektiğimizde size göstereceğim arkadaşlar. Evet arkadaşlar, oltalarımızı attık tekrar. Sokar, ibikli ne gelirse artık. Avımıza devam ediyoruz arkadaşlar tüm hızıyla. Dediğim gibi bazen çoğu zaman geldiğimiz zaman yakalayamıyoruz. Ondan dolayı çekim yapmamıştım. Arkadaşlar baktım sokarları Mehmet abi güzel yakalamaya başladı. Her biri el, el kadar arkadaşlar. Büyük büyük. Evet arkadaşlar. İkinci sokarımız geliyor. O da çok güzel, el gibi. Rast gelsin abi, bol şans. Abi şu sokarın büyüklüğünü izleyicilerimiz bir görsün şöyle abi. Elini sokturma Mehmet abi, dur. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi sokar bundan başka büyümüyor zaten. Güzel. Rastgele abi. Evet arkadaşlar, bugün avımız çok güzel geçiyor. Sokarlar büyük olursa eğer sevgili dostlar gerçekten lezzetli ve kaliteli bir balık. Az önce ben de bir tane ibikli kaçırdım arkadaşlar. Hava devam. Şu an çekim hazır abi. İki eline parmağınla tutuver. Evet arkadaşlar şu an
Dur bakayım görebilecek miyim? Dur bakayım görebilecek miyim ya?
abi şeyi takip et. Topu zarganayı takip et. Topu takip et. Bak arkasında abi. Evet arkadaşlar, bir de size yerdeyken göstereyim. Balığımız burada sevgili dostlar. İbikli deriz biz buna. Bu da fena boy değil. Evet arkadaşlar. Bugün çok güzel. Evet arkadaşlar, bunu da ben aldım. Daha önce de yakaladık arkadaşlar. Kovada gördüğünüz gibi ibikli, sokar hepsi burada. En az on kadar ibikli var arkadaşlar. altı yedi tane de sokar var. Her biri babuş gibi, el gibi. Hava devam ediyor sevgili dostlar.
Evet arkadaşlar, tavanın sesini duyuyor musunuz? Denizde yakaladığımız balıkları geldik, temizliğini yaptık şu an. Tavamız kara değil ama fark etmez, bizim tavamız beyaz. Tavaya koyduk, sese bak sese.
Çatal ver bana. Çatal çatal.
Bizim şey var, Akdeniz balıkçısı var abi.
Hmm.
Onun tavası kara. Her yakaladıktan sonra gelir, pişirir. Kara tavaya koyduk balıkları, cızırtıyı duyuyor musunuz der. Ben de aynısını söylüyorum şimdi. Evet arkadaşlar, benim cızırtıyı da duyuyorsunuzdur inşallah. Bunlar sokar balığı önce attık sevgili dostlar. Sokardan sonra da e, ibiklerimizi koyacağız, pişireceğiz. Ondan sonra hep beraber inşallah siz de yanımızda olsaydınız hep beraber yeseydik diyeceğiz ama hakkınızı helal edin.
Başka çatal da getirdim.
Evet arkadaşlar, sokar balıklarımız şu an pişmek üzere. Bundan sonra ibiklerimizi koyacağız.
Karşıya mı geçelim?
Ha, karşıdan bizi ikimiz de çek pişirirken şöyle abi. Şuraya git abi. Hem tavayı göster. Alıyorum değil mi? Bizi gösteriyor. Tamam.
Alıyor alıyor.
Aynen.
Daha çekeyim mi? Yeter mi?
Şöyle yavaş yavaş yaklaş tavaya doğru. O ibikliği göster, tavanın içindeki ibikliği. Evet. Tavayı bir kere daha al abi şöyle. Tavayı ben aldım. Sen bizi almaya çalış. İzleyicilerimize bir de sen şöyle el salla abi, çekelim de. Komutanım. Ha tamam.
Al abi.
Bir de diğer balıkçı arkadaşımız çekelim. Biz seni çekmiyoruz. Bu da diğer profesyonel balıkçı Sabri Ustamız.
Kısmet ya.
<laughs> Aynen. Tabii.
Ya ya dökelim az komutanım.
Evet arkadaşlar, şu an son pişirdiğimizde ibikli dediğimiz balıkları tavamıza koyduk. Şu an ibikleri pişiriyoruz.
Pişerken yağ dökülmez değil mi komutanım?
Dökülür de. Bir şey olmaz.
Az ekledik yani ya.
Ekledik yani.
Öyle mi?
Hmm.
Biraz öteki balıklar çekti ya biraz yani.
He.
Bu ateş gür olmadığı zaman yağ da çok çıkar.
Odun ateşinde de balık var ya.
Vallahi altına vurduk ama.
İki kat daha lezzetli olur değil mi odun ateşinde?
Ha bak.
Zeytinyağımız yağ, zeytinyağı.
Tabii tabii.
Vallahi mümkün mertebe şey ettik.
Oo.
Yok yok yeter iyi.
Vallahi sevgili dostlar, izleyicilerim, hakkınızı helal edin. Bazı izleyicilerimiz de bazen de tavada pişirirken çekin diyorlar. O yüzden çekmek zorunda kaldım. Hakkınızı helal edin şimdiden. Keşke burada olsanız hep beraber yesek. Doğru mu abi? Evet arkadaşlar, şu sesi dinleyin. Sesi. Tavaya koyarken ki sese bakın. Cayır cayır ediyor mübarek, cızır cızır.
Biraz üstüne de kesin hiç geçer gider.